Herkese iyi günler. Evet, yine görüldüğü gibi yerimizde hayvanlarımızdayız. Ufaktan dedim bir paylaşım yapayım tekrar. Amerikalılar, kazlar, yani bakmaya uğraşmaya çiftlik hayatına devam. Bizim ikinci grup Amerikalılar, arkadaş ekmek yiyor. Bir tanesi de burada arkada bamyaların içinde. Bir tanesi orada boğazıyla uğraşıyor. Pekin'in erkeği bu sene Nisan'da çıkan yavrulardan erkek, arka tüylerini görüyorsunuz. Arka iki tüyü kıvrılmış. Bu da demektir ki bu erkek. Suyun başında tavuklar, horozlar. Çok seviyorum şu Amerikanları ya. Hakikaten çok güzel hayvanlar. Baba da burada. Ey maşallah. Tam baba. Herhalde bir beş kilonun üzerinde. Dikleşme Amerikalıya, dikleşme. Dikleşme. Sen ne yapıyorsun orada bamyaların içinde? Bu sene bamyalar da coştu. Birçoğunu topladık. Tohumluklar belli zaten, görüyorsunuz. Sen ne arıyorsun yavrum? Ekmek mi var orada? Hadi yiyin bakayım, karnınızı doyurun. Pıtı gel bakayım yanıma. Gel, gel, gel. Gel küçüğüm. Bunlar iki yaşında anaçlar. Daha doğrusu şu yavru öndeki de bu iki yaşında anaç. Zaten karın bölgesinden anlaşılıyor. Pekin'in gidişe bak. Bunu ayıracağız. Bunun rengi gri. on yıl sonra bir tane gri kaz yakaladık. Bu senenin yavrusu. Bakmadım ama büyük ihtimalle dişi. Onu anaç ayıracağız. Zaten bahçemizi açtık. Bamyayı zaten yemiyorlar. Bahçede başka bir şey kalmadı. O yüzden bir zararları yok. Ayrı otlarını iyice temizlesinler de. Yayılıyorlar zaten.
Bu da bizim dişi Pekin. Bu bize bayağı bir şeyler yaptı bu sene. Bir dört tane kaz çıkardı. Kaz yumurtası koymuştum. Ondan sonra bir dört mü beş mi yalan olmasın Amerikan çıkardı. Onları da sattık. Ekip banyoda, duşta. Şöyle yapalım. Bunlar da kalan tavuklar. Bir arkadaşım iki tane horoz vardı. Bakamıyorum dedi. Onu verdi. Herhalde bu İsraillerin Çintet dediğinden olması lazım horozlar. İsrail menşeli kesilecekler. Havalar biraz daha soğusun. Hindi kesilecek. Bir işe yaramadı. Bunlar altı tane çıkmıştı. Bayağı büyüdüler, piliç oldular. Altısı da yaşıyor. Leğene suyu doldurduk. Yıkanan, içen oynuyorlar. Yemlerini de verdik. Yemden sonra biraz ekmek kırdık attık. Karınlarını doyurma uğraşıyorlar. Şükürler olsun. Bir sıkıntımız yok. Bunların da keyifleri yerinde. Havalar da soğudu. Daha da iyi olacak keyifleri. Uğraşıyorlar. Bir de içeri gidelim. Bakın. Bu mavici kırması. Bu sakallı görüyorsunuz. Pıtı. Gel. Bu ligorin. Bu da benim yetimim, tek başına büyümüştü. O yavrum. Amerikalılar. Bu tek çıkmıştı bu. Bir baktık. İki gün üç gün sonra bahçede tek başına bir tane dolaşıyor. Büyüttük, şükürler olsun ölmedi. Bilmiyorum nasıl çıkıyor ama şöyle alalım. Bir ses geldi. Dokuz tane çıkmıştı. Bir arkadaşımıza beş tanesini sahiplendirdik. Yavru istemişti bizden. Dört tane kaldı. Amerikanımız da yanında zaten. Anne yemini, ekmeğini, anne ekmek yiyor, yavrular yemiyor. Bu da bizim psikopat horozumuz. Yani durumlar bu şekilde. Sıkıntılar yok, Allah'a şükürler olsun. Çık kızım. Ne arıyorsun orada ya? Ne arıyorsun ayağımın dibinde? Bu da bizim mavicimiz. Yaklaşık üç yıl dört yıl oldu bize geleli. Hala yumurtluyor. Yavruları, civcivleri de o çıkarmıştı altı tane. Çok güzel bir anaç. Köy tavuğu bu da vallahi iyi yumurtluyor. Bu bizim atakslardan kalan videoları takip edenler bilir. dört yüz beş yüz tane ataksımız vardı. Yem fiyatları çıldırdıktan sonra vazgeçtik. Bu bizim kör kızımız. Bizim emanetimiz bir gözü kör. Öbür gözü. Bizle beraber yaşayıp gidiyor. Bir şey de beklemiyorum zaten. Yumurtlasa da olur, yumurtlamasa da olur. Ömrünün sonuna kadar bu, bu gözü kör bizle beraber. Yiyenler, içenler. Hindi tüy değiştiriyor. Abuk sabuk bir hayvan oldu. Zaten onun da bir işe yaramadı. Bunu gördü dişi hindi yumurtayı kesti. Şimdi dört tane yumurtlamış, yine kesmiş. Bir şey anlamadım ben. Neyse. Ona da bir sezon finali yapacağız. Biraz daha havalar soğusun, tüyleri de çıksın. Ondan da büyük bir ihtimalle hindi yahni olacak. Yapacak bir şey yok. Şöyle oturayım yerime. Tintet horozları bunlar iki tane vermiştim geldi diye. Hakikaten çok güzel oldular. Ne bağırıyorsun? Ne? Gel. Arkamda ne vay vay edip duruyorsun? Ee, bunlar da yavrular. Al ekmek orada al. Al, ye karnını doyur. Durumlarımız böyle. Bu da altı taneden bir tanesi bu horoz olacak. Dört tane piliç, iki tane horoz gibi gözüküyor. Bu bizim dişi çirkin. Bu sene sapıttı, ne yaptığını kendi de bilmiyor. Ben de anlamadım. Yavaş bak, aklımı aldın oğlum. O nasıl bağırmak ya? Ney? Orada işte. Ne arıyorsun? Uh! Sese bak, borazan gibi. Bu sene bundan bir şey anlamadım. Bir iki yumurtladı. Kesti. Bir dört yumurtladı, kesti. Bir iki tane daha yumurtladı, kesti. Bir şey yaptı durdu. Neyse, o da herhalde büyük bir ihtimalle bir ay sonra sezonun sonunda tencereye girecek gibi gözüküyor. Yapacak bir şey yok. Amerikalılarımız büyüyor. Bunları bırakacağız. Belki sahiplendirirsek üç dört bir hayvan veririz. Ama çoğu kalacak. Karları zaten birden vereceğiz. üç dört bir şey bırakırsak bırakacağız. Yani satılacak. İsteyenler de var zaten. Geçen iki gün evvel bir dört tanesini sahiplendirdim. Yani durumlarımız böyle. Nereye bakıyorsun? Nereye geliyorsun arkadaş?
Bu da atak kırmızı, atak diyorum, lohman kırmızı bir tavuk dışarıdan bir yerden geldi. altı aydır biz bakıyoruz. Ne yumurta ne bir şey var. Zaten ihtiyar bir hayvan olsun. O da bizle beraber yaşasın işte. Nereden geldiğini de bilmiyorum. Sahibi de çıkmadı. Öyle yaşıyor, yiyor, içiyor, yatıyor. Pek de bir şey beklediğimiz yok zaten. Ya arkadaş nasıl bağırıyorsun sen ya? Ekmek kapma mücadelesi. Yıkananlar, yiyenler, içenler. Sıkıntılar yok, şükürler olsun. Bizde de yok. İdare ediyoruz. Bugünlük de bu kadar olsun. Eylül ayının da sonlarına geldik. Bugün bakmadım ama herhalde yirmi sekiz Eylül. Ben sonbaharı seviyorum nedense. Ne soğuk ne sıcak. Geldiler, ekip geliyor. Su içenler, yiyenler, kalkanlar. Bugün de bu kadar olsun. Herkese iyi günler. İyi haftalar olsun. Allah'a emanet olun.